Evet arkadaşlar, maralfalfalarımız yetişiyor. Bitki on beş yirmi günlük sürede köke çalıştı. Ondan sonra iştahlı bir şekilde kardeş vermeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bakın, e, şu anda dört, beş, altı kardeş vermiş bu haliyle. Daha bu alttan sürekli gelecek. Yenileyecek kendisini. Maalesef hayvan zibili uyguladığımız için bol miktarda ot çıkıyor. Otla mücadele etmemiz lazım. Bu da zibilin eksisi. Bitkiye çok iyi yarıyor ama otu da coşturuyor. Bu bir otlar on beş yirmi gün sonra bitki bunları bastırır. Ot durur yerinde. Bitkimiz hiçbir şekilde durdurmamış. Otun içinde olduğu halde çok iştahlı bir şekilde kardeşlemeye ve boyatmaya devam ediyor. Şu anda bunlar beş, altı, yedi kardeş gözüküyor. Bir on gün sonra tekrardan alttan gelen kardeşleri sayarız. Bu on beş yirmiyi bulur. Bakın burada beş kardeş gözüküyor. Ve şunda da taban kö-, tabandan bir kardeş atmış ve diğerleri de buradan geliyor ve hala gelmeye devam ediyor. Bitkiyi bu seviyeye getirdikten sonra artık durdurma şansınız yok. Durmaz bu bitki. Sürekli çalışır. Evet. Şu anda bu bitkimizden inşallah iki ay sonra tekrar çelik alacağız. Ha yok biz bunu biçelim dersek bir ay sonra biçebiliriz. Hayvanlara yedirmek için silaj yapabiliriz. Ama çelik için bekletirsek, bir iki ay daha bekletirsek, yani on birinci ayın başı gibi tekrar çelik alabiliriz biz bundan.